Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Hangi ürün ne kadar kazandırır serisine susam ile devam ediyoruz. Ancak ektiğimiz dönüm başına verim ve fiyatı ile çarpıp gelirimizi bulmadan önce susam ekmenin zahmetleri nelerdir, bakımını nasıl yapmalıyız ve bakım yaparken, üretirken hangi zorluklarla karşılaşabiliriz? Onları bilmeliyiz ki kazancımızı net görebilelim. Burada tek tek uzun uzadıya susam yetiştiriciliği hakkında sizlere bilgi vermeyeceğim ancak ana hatlarıyla kısaca üzerinden geçeceğim. Öncelikle susamın kıymetini anlamamız için susamda ne kadar yağ ve protein bulunur onları söyleyeyim. Tohumlarda yüzde elli ila altmış arası yağ ve yüzde yirmi beş protein bulunur. Susam aslında yemeklik yağdır ancak ekonomik değildir, biraz pahalıdır. Bu nedenle tahin, tahin helvası, kuru pasta, simit gibi unlu gıdaların imalatında kullanılmaktadır. Kozmetik sanayinde ve sabun yapımında da yeri vardır. Küspesi ise kaliteli bir hayvan yemidir. Susamı hangi bölgelerde yetiştirebilirsiniz? Susam sıcak iklim bitkisidir. Tropik ve ılıman iklim kuşağının sıcak bölgelerinde yetişir. Ayrıca kuru tarım bitkisidir. Çimlenmesi için toprak sıcaklığının on iki ila on beş derece olması gereklidir. Bu sıcaklık Marmara bölgesi için Mayıs'ın on beşinden sonra daha idealdir. Diğer bölgelerde bu sıcaklığı kendi topraklarına göre hangi ayda ekilmesi gerektiğini hesap edebilirler. Çimlenme esnasında yağışlardan ve kuru rüzgardan zarar görür. Öyleyse Marmara bölgesi gibi yağış olan bir bölgede yetiştirmek biraz daha risklidir. İç Anadolu bölgeleri, Doğu Anadolu bölgesi, Ege'nin daha çorak, kurak ve yağmur almayan bölgeleri daha uygun gibi görünüyor. Değerli izleyiciler, susam tohumlarında bir de şöyle bir özellik vardır. Çimlenme gücü yüksektir ancak tohumları küçük olduğu için çıkış gücü zayıftır. O halde buradan ne anlıyoruz? Demek ki susam ekeceğimiz tarlanın üst yüzeyinin çok tavlı olması, toprağının un ufak olması lazım ki o küçük ince filizler rahat çıkabilsin. Susamda ana ürün ekilişleri Nisan-Mayıs ayı içerisinde, ikinci ürün ekilişleri ise hububat hasadını takiben Haziran ayı içinde ve Temmuz'un ilk haftasında yapılır. Sonbahar erken yağışları dikkate alınarak mümkün olduğu kadar erken ekilmelidir. Toprak hazırlığına çok detaylı olarak girmeyeceğim. Gübreleme konularına da girmeyeceğim. Çünkü bunlar biraz daha teknik bilgiler. Bunları özellikle çalışarak yapmanız gerekli. Ancak Toprak hazırlığında tek bilmeniz gereken en önemli husus toprağın tavlı olması. Daha evvelki ürünlerde anlattığım gibi tohum seçimi çok önemlidir. Beyaz susam çeşidi beş adettir ülkemizde. Kepsut doksan dokuz, Cumhuriyet doksan dokuz, Osmanlı doksan dokuz, Tam doksan dokuz ve Orhan Gazi doksan dokuzdur. Sarı olan türlerde ise sarı su ve saf açık sarı tanas çeşitleri de bulunmaktadır. Kahverengi tohumlar ise Aslanbey, Hatipoğlu ve Boydak'tır. Susamın ekiliş derinliği iki buçuk ila dört santim arasıdır. Ekim mümkün olduğunca günün erken saatlerinde yapılmalı, sıcak, kuru ve rüzgarlı havada yapılmamalıdır. Ekimde kullanılacak olan tohum sertifikalı, mümkün olduğu kadar temiz ve çimlenme gücü yüksek olmalıdır. Topraktaki tavdan yararlanmak amacıyla sabah erken saatlerde yapılan ekim sonrası sürgü çekilerek toprak sıkıştırılır. Eğer ekim serpme yapılacaksa yüzeysel olarak diskaro çekilip sürgü ile bastırılarak ekim tamamlanır. Bir dekar için ne kadar tohum lazım sorusuna gelince serpme ekimde dekara en fazla üç yüz elli beş yüz gram, iyi ayarlanmış pnömatik mibzerle sıraya ekim sıra arası mesafesi yetmiş santim olacak şekilde yüz yüz elli gram tohum kullanılması yeterlidir. Mekanik mibzerlerle yapılacak düzenleme ve ayarlamalarda yüz elli ila iki yüz elli gram arası tohum kullanılabilmektedir. Susam ekibi takriben hava ve toprak sıcaklığına göre dört ila yedi gün arasında çıkmaktadır. Fideler narindir ve çok yavaş bir gelişme gösterir. Bitkiler yirmi yirmi beş gün sonra on on beş santim boya, otuz beş kırk gün sonra da otuz otuz beş santim boya ulaşmakta, altmış yetmiş beş gün sonra da çiçeklenmekte, doksan yüz on gün sonra fizyolojik oluşuma ulaşmakta, yaklaşık olarak yüz yüz yirmi gün sonra da hasat edilmektedir. Yabancı otlarla mücadele çok önemlidir. Susam bir çapa bitkisidir. Neminin muhafazası ve yüksek verim açısından önem taşımaktadır. Bitkiler on on beş santim boya eriştiğinde sıra üzeri bitki mesafesi on beş yirmi santim olacak şekilde tekleme yapılır. Bu sırada üzeri çapa yapılır. Makinalı hasat için sıra üzeri mesafesi on on beş santim uygundur. Susam otuz otuz beş santim boya ulaştığında birçok üründe olduğu gibi boğaz doldurma işlemi yapılır. Aralarındaki otlarla mücadele de bu sırada halledilmiş olur. Da bu dönemde sulama için karıklar açılır ve bitkiler sulanır. Susam bitkisi çok fazla su istemez ancak yetişme süresince yapılacak olan düzenli sulamalarla verim artırılabilir. Susamda en çok görülen zararlılar bozkurt, susam güvesi, yaprak biti ve beyaz sinektir. Hastalıklar ise solgunluk, kök çürüğü, susam bakteri solgunluğu, yaprak leke hastalığı, pilodi, kömürümsü çürüme ve alternaryadır.
Susam bitkisinde hepsi aynı zamanda olgunluğa gelmez. Hepsinin olgunluğa gelmesi beklenirse erken olgunlaşan kapsüllerde meydana gelen çatlama ile tohum dökülmeleri ve neticede verim kayıpları olur. Bu nedenle çiçeklenmenin durması, bitkilerin yaprak ve kapsüllerinin sararması, alt yapraklarının kısmen dökülmesi ve alt kapsüllerdeki tohumların renk değiştirmesi, alt kapsüllerin sarararak uçlarının çatlamaya başlaması bitkinin hasat olgunluğuna geldiğini gösterir. Hasat biraz zordur. Bitkinin genel olarak elle sökümü veya toprağa yakın yerden kesimi suretiyle yapılmaktadır. Gelişme, bitki söküldükten sonra da bir süre devam edeceğinden sökme daha fazla tercih edilmektedir. Hasat edilen bitkilerin üst kısımlarındaki kapsüller bir süre gelişmeye devam ettiğinden on on beş tanesi bir araya bağlanarak temiz bir zeminde beş yedi gün süreyle askıya alınır. Baskıdan çıkarılan demetler beton veya düz bir zemin üzerine sekiz on demet bir arada olmak üzere tepe kısmından bağlanarak gümül tokurcun yapılır. Gümül süresi hava koşullarına bağlı olarak sekiz ila on beş gündür. Harman için demetler branda veya temiz naylon örtüler üzerine silkilir. Daha sonra tohumlar savrularak temizlenir. Susam yağlı tohum olduğundan hava sirkülasyonu olan kuru bir yerde muhafaza edilmelidir. Makinalı hasatta ise susam bitkileri hafif sarı renge dönüştüğünde ve henüz kapsüllerde bir çatlama olmadan biçer bağlar ile hasat yapılabilmektedir. Depolamaya gelince her türlü bitki artığından ve topraktan temizlenen ürün bez veya jüt çuvallarda saklanır veya pazara arz edilir. Eğer ürün bekletilecekse depolar depolamadan önce iyice badana ve dezenfekte edilmeli, serin, kuru ve havadar olmalıdır. Uzun süreli yirmi derecenin altında depolanacak olan tohumların rutubeti ise en fazla yüzde sekiz ila dokuz olmalıdır. Depoda nısbi nemin yüzde yetmiş beşten yukarı olması küflenme sorununa yol açar. Yüksek verimli çeşit ve iyi tohumluk kullanılarak sıraya yapılan ekimde kültürel işlemler eksiksiz ve zamanında yapılırsa kuru koşullarda ortalama olarak dekara yüz kilogram, sulu koşullarda ise yüz elli kilogram ve daha yüksek verime ulaşmak mümkündür. Sevgili izleyiciler, genel ana hatlarıyla susam hakkında benim söylemek istediklerim bu kadar. Tabii ki üretmek isterseniz işin daha derinine ve detayına girmeniz gerekli. Umarım bütün hava koşulları ve şartlar sizden yana olur ve emeklerinizin karşılığını alırsınız. Kolay gelsin, bereketli olsun, sağlıcakla kalın.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün değişik bir konuyla sizlere gelmiş gibi görünsem de aslında konu doğa ve yetiştirdiğimiz ürünlerle, aynı zamanda kendimiz için yaptığımız birçok işlerle yakından alakalı bir konu. Hani bir mantra vardır ya, rüzgarın yönüne doğru kendini bırakmak ya da akıntının tersine kürek çekmemek gibi. Bu nedenle biz de doğayı ne kadar iyi okursak, doğayı yanımıza yardımcı olarak alır, yaptığımız işlerde daha başarılı olur ve daha çok fazla verim elde ederiz. Belki duymuşsunuzdur, Osmanlı zamanında iklim okuyucu bilgeler vardı. Bu bilgeler doğaya çıkar, doğanın hareketlerinden, davranışlarından, bitkilerinden o kışın, o baharın, o yazın nasıl geçeceğini okurlardı. Ve halkın, devletin nasıl önlem alması gerektiğini, hangi ürünleri stoklamasını, hangi ürünleri ekerse daha verimli olabileceğini tavsiye ederlerdi. Şimdi gelelim bizim konumuza. Ayın eskisi ve yenisi. Ayın yenisinde doğa ve dünya nasıl davranıyor, ayın eskisinde nasıl davranıyor? Ayın büyüme evresi yeni ay dönemidir. Hilalden başlar, dolunaya kadar varır. Ayın dolunaydan hilale kadar küçülmesi de ayın eskisi dönemidir. Eğer biz ayı takip etmekte zorlanıyorsak ve hemen bugün ayın hangi evresinde olduğunu bilmek istiyorsak elimize bir hicri takvim alıyoruz.
Hicri takvime baktığımızda hangi ayın içerisindeysek bir ile on dördü arası yeni ay evresidir. Devam eden on dört ile yirmi sekiz gün arası da eski ay evresidir. Hepimizin bildiği ayın medcezir hareketleri vardır. Ayın yenisinde ay çekim kuvvetiyle suyu dışarı doğru çeker. Yani toprağın dışına doğru alır. O çekim kuvveti tamamen suyu topraktan alır ve dışında neler varsa onlara aktarır. Ayın eskisi döneminde ise çekimini durdurur, suyu toprağa bırakır ve toprak iyice suyu çekerek özümser, emer ve toprağın altında ne yapması gerekiyorsa onları yapar. Bizler suyun toprağın içine lazım olduğu dönemde suyun dışına doğru bize lazım olan bir iş yaptığımızda tamamen verimsiz bir hale dönüştürürüz. Tam tersi olduğunda da yine hiç verim elde edemeyiz. O halde biz ayın hareketlerine göre yaptığımız işe ne lazımsa ona göre davranıp ay takvimini takip edip en verimli sonucu almak için sistemli çalışma yapmalıyız. Şimdi bizler ayın yenisinde neler yapabiliriz? Ayın yenisi neydi? Ayın suyu kabarttığı, topraktan dışarı doğru çektiği bir dönemdi. Yani ayın büyüme evresi. Yeni ay ile başlayıp dolan ay ile biten on dört günlük bir süreç. Yani suyun dışarı doğru akma evresi. Bu dönemde ağaç kesilmez. Odun kolay bükülür, çatlar ve çürür. Çünkü su çekilme dönemindedir. Tohumun filizlenme dönemi bu evreye denk getirilmelidir. Ama ekim dönemi demiyorum, filizlenme dönemi. Yine topraktan çekilecek su filizin içine doğru verilecek. Mesela bu evrede çiçek ekimi de en doğru bir evredir ve çiçekler çok kolay tutar. Kompost yığını sulanabilir. Bitki özü yağları elde etme zamanıdır. Yine dışarıya suyu verdiğinden çok kolay bunların yağları çekilebilir ve daha verimli olur. Yine dolunay yaklaşırken meyve ve sebzeler daha sulu, daha lezzetli olur ve tam hasat zamanı bu dönemdir. Yine ayın yenisi döneminde koyun kırkılmaz, yünü kolay kopar, bozulur ve güvelenir. Gelelim ayın eskisine. Ayın küçülme evresi. Dolunayla başlayıp yeni ay ile biter, on dört günlük bir süreçtir. Bu süreçte ay ne yapar? Ay suyu toprağa bırakır, toprak iyice içer, özümser ve suya doyar.
İşte bu dönemde ekilen ürünler çok verimli olur ve çok daha rahat kök salarlar. Hasat edilen ve biçilen otlar çok daha şifalıdır. Şifalı otlar da daha uzun süre etkilerini koruyabilirler. Uzun süre saklanacak olan bitki ve meyveler için en uygun hasat zamanıdır. Bunlar elma, patates, lahana, zeytin, turp, havuç olabilir. Yine bu dönem toprakta nemin fazla olması ve köklenmesi açısından fidan ve ağaç dikimi için de en uygun zaman dilimidir. Bu dönemde ağaç kesilebilir ve budama yapılabilir. Kök bitkilerini de bu dönemde ekerseniz çok verim alırsınız. Havuç, pancar, patates, soğan, turp ve benzeri ürünler. Yine meyve ve sebze kurutmak için de en uygun dönemlerden biridir. Ayın yenisi ve eskisiyle ilgili atasözlerimiz de vardır. Kesme odunu ay büyürken, kırk koyunu küçülürken. Ayın yenisinde olur börtü böcek, eskisinde olur börek çörek. Dolunayı bekle, bereketini gör. Ayın yenisinde yapılan işten hayır gelmez. Sevgili izleyiciler, bunlar bizim kadim bilgilerimiz. Eğer rüzgarı arkamıza alırsak, doğayı iyi okursak, gösterdiğimiz çabadan daha fazla verim elde edebiliriz. İnsanın emeğinin karşılığını görmesi kadar mutlu edici bir şey olmasa gerek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yapacağınız işlere ufacık da olsa katkım olmuştur. Sağlıkla kalın, hayırlı günler dilerim. Bütün bereket ve güzellikler sizlerle olsun. Allah'a emanet olun.